Sevgili dostlar, merhabalar. Artık günlerimiz kısaldı, akşamlarımız uzadı. Çoğu vaktimiz mutfakta, çoğu ailemizle birlikte geçiyor. Çeşit çeşit yemekler yapacağız, tatlılar yapacağız, börekler yapacağız. Çeşit çeşit her şeyi yapacağız. Bugün sizlere hindi kapama yapacağım. Hindi etimizi marketten aldık. Malzemelerimize geçiyoruz. Dostlarım, önce etimi mühürleyip, mühürledikten sonra düdüklüye vuracağım. Mühürleme işleminde lezzet vermesi için soğan kullanacağım. Etimi şu anda tuzlamayacağım. Kolay pişmesi için kızartma işlemine geçiyorum. Dostlarım, ben kırmızı soğanı çok lezzetli buluyorum. Kırmızı soğanın lezzetinden dolayı kırmızı soğan çok aşırı kullanıyorum. Bilginize sunarım. Kırmızı soğanın lezzeti, kokusu da bir harika oluyor. Dostlarım, soğanım biraz kızardıktan sonra mühürleme işlemine geçiyorum. Hı hı, harika gözüküyor hindiler. Ben şimdiye kadar hiç hindi pişirmedim. İlk defa pişiriyorum. Lezzetini ben de merak ediyorum. Eğer güzel olursa sizlerin güzel olduğunu paylaşırım. Güzel olmazsa olduğu gibi neyse onu söyleyeceğim. Ama bildiğim kadarıyla hindi eti tavuk etinden biraz daha geç pişer. Biraz daha sert olur diye düşünüyorum. Çünkü bir nevi kırmızı ete benziyor. Yapalım, deneyelim. Hep beraber tadına bakalım inşallah. Evet. Hindilerimizi kızartıyoruz. Gerçekten tadını ben de çok merak ediyorum. Böyle bilmediğim yemekleri yapmak, bilmediğim lezzetleri tatmak harika oluyor. Ben deneyeceğim. Hoşuma giderse sizlerle de paylaşacağım. Hoşuma gitmezse bu videoyu hiç atmayacağım.
Arkadaşlar hindilerimiz dehşet bir şekilde kızarıyor. Şu anda baharatlama işlemine geçiyorum. Baharatımı, tuzunu atacağım. Mühürleme işlemi bittikten sonra düdüklüye vuracağım. Kırmızı biber, yani pul biber, karabiber, tuz. Kızaran yönümüzü çeviriyorum. Hmm. Harika kızardı, harika. Evet. Oh, şu hareketleri yapınca kendimi usta şef gibi hissediyorum. Herhalde videolar çekerken kendimi aşacağımı düşünüyorum. Artık kendimi aştığımı hissediyorum. Dostlarım, mühürleme işlemimiz tamam. Oh, çok güzel kızardı. Şimdi düdüklümüze alacağım. Bir başla. Dostlarım, hindilerimi düdüklüme güzelce yerleştiriyorum.
Yapmış olduğumuz soğanlı sos, mühürleme işleminde kullandığımız yağ ile beraber içine atıyorum. Hı. Dostlarım, bir bardak su ilave edeceğim. İçine biraz da tereyağı ilave edeceğim. Tereyağımızı da ilave ettim. Arkadaşlar bir bardak su yetersiz gelecek gibi geldi. İki bardak su ilave ettim. Pişme durumuna göre kontrol edeceğim. Düdüklümü kapatıyorum. Pişirme işlemine geçiyorum. Evet dostlarımız, hindi kapamamız pişti. Çok kısa, çok kısa bir sürede pişti arkadaşlar. Kıvamına bakalım. Oo, kebap tarzında oldu. Of. Harikulade. Arkadaşlar afiyet olsun. Abone olmayı, beğeni bırakmayı unutmayın lütfen. Teşekkürler, hayırlı akşamlar.